BANGLADEŞ ordusu, ROKETSAN üretimi T R G üç yüz satıhtan satha füze sistemini teslim almaya devam ediyor. BANGLADEŞ Silahlı Kuvvetleri, T R G üç yüz alayını faaliyete almaya hazırlanıyor. BANGLADEŞ Genelkurmay Başkanı Orgeneral Aziz Ahmet, bu yıl içerisinde yaptığı açıklama ile BANGLADEŞ ordusunun ROKETSAN üretimi T R G üç yüz satıhtan satha füze sistemini tedarik ettiğini açıklamıştı. Orgeneral Ahmet, T R G üç yüz teslimatlarının Haziran ayında gerçekleştirileceğini vurgulamıştı. Savunmasanayist nokta com tarafından edinilen bilgiye göre, ROKETSAN, Bangladeş'e yönelik T R G üç yüz teslimatlarına Nisan ayından itibaren başladı. Ayrıca aradan geçen zaman zarfında kırktan fazla BANGLADEŞ ordusu personeli, Roketsan'dan T R G üç yüz ile ilgili eğitim aldı. Bu personeller de teslim edilen T R G üç yüz alayının idamesi için ülkelerine döndü. Roketsan'ın, Haziran ayı içerisinde de T R G üç yüz alayına ilişkin komponentlerin teslimatına devam ettiği görüldü. BANGLADEŞ basını, BANGLADEŞ ordusuna ait T R G üç yüzleri görüntüledi. sekiz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde çekildiği anlaşılan fotoğraflarda, T R G üç yüz alayına ait araçlar net bir şekilde görülüyor. Türk yapımı insansız hava araçlarının ünü giderek daha da büyüyor. Sahada kendilerini kanıtlayan bu sistemlere dünyadaki ilgi de artarken, BANGLADEŞ devleti, ordunun gelecek ihtiyaçları doğrultusunda, Türkiye'den İHA SİHA tedarikinde bulunulabileceklerini açıkladı.